Bugün Ekonomi Dünyası ekibi olarak Iğdır merkezdeyiz. SARCAN Kireç ve Madencilik sektöründeyiz ve yanımızda değerli firma sahibimiz Canberk Bey var. Sizleri tanımak istiyoruz.
Evet.
Canberk Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz ve bu serüvenimiz nasıl başladı?
Ee, ben Canberk Sarcan. Ee, yirmi iki yaşındayım. Ee, on sekiz yaşından beri inşaat işiyle uğraşıyorum.
Şu an benim öğrenmek istediğim konu şu: biz burada neler yapıyoruz? Ürün gruplarımız nelerdir? Ee, A'dan Z'ye bu iş sürecimizi sizlerden alabilir miyiz?
Ben yani benim şu anda faaliyet yaptığım şey sadece kireç.
Hı hı.
Hamur kireç, yani sıvı kireç, yaş kireç. Yani kelle kireç olarak bana geliyor.
Hı hı.
Ben onu bünkerimde, yani kazanlarımda suyla birlikte karıştırıp havuzuma aktarıp sıvı bir şekilde onu bekletiyorum. Soğumasını bekletiyorum. Soğuduktan sonra bir hafta süresi var. Bir hafta sonra kendi ham maddemi içine atarak yapıştırıcı özelliği var. Onun içine atarak kullanıma hazır hale getirdiği zaman paketletip inşaatlara veriyoruz sipariş üzerine.
Şimdi kireç olarak aslında ben sizlere sadece kireç e, alanı ile ilgili soru sormak istiyorum. Şimdi birden fazla kirecimiz var dedik. Şimdi kireçlerimizin arasındaki farklılıklar nelerdir? E, ve biz bu iş sürecimizde e, bu kullanmış olduğumuz makinalarımız nedir? Bunları sizlerden alacağım. Ve kireçlerimizin arasındaki farklılık nedir? En çok hangisini tercih ediyoruz? Çünkü dışarıdan bir malzeme almadığımızı söyledik burada.
Yani evet. Evet, evet. Şimdi hamur kirecin normal toz kireçten farkı, e, toz kireç inşaatlarda şu anda artık kullanılmamaya başladı.
Hı hı.
Toz kireç zaten kullanılan inşaatlarda duvarlarda çatlak ve patlaklar oluşuyor. Yani çatlamalar, patlamalar. Ama benim kullandığım kireçte çatlama patlama riskini önlüyorum. Artı e, ustanın kolaylığını sağlıyorum. İki kişi harç yapmıyor da tek kişi yapabiliyor.
Hı hı.
E, donma yok. Harcı yaptıktan sonra bekleme süresi de yok.
Aslında bu bayağı bir avantaj sağlayabiliyor.
Evet. E, çimentodan da kat şeyi var, yararı var. Yani çimentodan da kısıyorsun. Yani müteahhitin o açıdan da karı var. Yani farkım bu. <clears throat> En büyük fark.
Şimdi bakıldığı zaman farkımız aslında kireç e, sektörüyle ilgili söyleyeyim sadece. Şimdi birden fazla kirecimiz var ama özellikle biz bu konuda e, nasıl tasarruf sağlayabiliriz, uzun ömürlülüğü nasıl arttırabiliriz? Bu şekilde düşündüğümüz için e, bu konuyu geliştirebildik kendimizi kireç alanında.
Evet.
Ve peki bu süreçte kullandığımız malzemeler nelerdir? Şimdi e, tabii ki havuzlarımızla ilgili bahsettik. Bunlarla ilgili detaylı bir görüntü aldık. E, fakat bu süreci sizlerden öğrenmek istiyoruz. Şimdi iş analizimizi nasıl yapıyoruz? A'dan Z'ye varana kadar bu süreci alabilir miyiz sizlerden?
Tabii şimdi ben e, kelle kireç olarak dediğim kireci, ham maddesini Giresun'dan getirtiyorum buraya.
Hı hı.
Bunkerim var. Bunkerin içine döktürüyorum dampeli kamyonla. Oradan e, bantlarla kazan içine doğru gidiyor. Parti parti. Kazan içinde suyla birleşip patlayıp Sıcaklık açısından yani bin dereceye kadar yükselip havuzlarıma aktarıyorum kanallarımda.
Hı hı.
E, havuzlarımda da e, bir hafta bekletip soğuduktan sonra e, paketleme esnasına hazır olduğu zaman kendi ham maddemi içine atıyorum. Yapıştırıcı özelliği olan ham maddemi içine atıyorum.
Kendimize ait bir, evet.
Evet, o bana ait.
Herhangi bir şekilde dışarıdan almıyoruz.
Evet. Onu atıp e, paketlemeye hazır yapıyorum. Paketletip sipariş üzerine inşaatlara dağıtıyoruz.
Şimdi kireç alanı ile ilgili tabii ki izleyicileri bilgilendirdik. Nasıl bir süreç izliyoruz? Bunlarla ilgili bilgimiz var. Peki madencilik diyelim.
Şimdi madencilik açısından tabii projemiz var. Iğdır açısından, Iğdır'ın dağları açısından e, bir projemiz var. Olursa kendi kelle kirecimizi Giresun'dan değil de Iğdır'dan çıkartmayı düşünüyoruz. Projemiz var ama hala faaliyette değiliz.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir röportajdı.
Rica ederim.
E, programımıza konuk olduğunuz için de bizzat minnettarız sizlere.
Çok teşekkür, ben teşekkür ederim.